Merhabalar dostlar, arkadaşlar 24 Ekim kapanışına göre şöyle iki tane üyemizin istediği toplamda 3 tane hisse var. Bu hisselerin teknik olarak değerlendirmesini yapacağız. Tabi bu arkadaşlar neye göre istiyorlar? Aşağıdaki şu ok işaretinin olduğu bölgedeki katıl butonundan haftada 2 hisse, haftada 4 hisse ve haftada 6 hisse paketlerine üye olup ayrıca TikTok'tan profil sayfamdan abonelik kısmından abone olanların arkadaşlar ilgili paketlere göre ve ilgili üyeliklere göre istedikleri hisse arkadaşlar. Onları söyleyelim. Şimdi ilk hissemiz Karel. Karel'e baktığımız zaman arkadaşlar bakın 2024'ten beri Temmuz ayından beri bir düşüşteydi. Hisse şu anda yataya sarmış. Hisse aslında yavaş yavaş güzelleşiyor. Onu da hemen şöyle anlatacağım size. Bakın burada arkadaşlar şu bölgede siz kendiniz de görüyorsunuz hacim burada artıyor arkadaşlar. Bu hacim artması aslında bizim için iyi ama tek başına yeterli mi? Değil. Bu da beklentilerimiz tabii ki var. Hisse bir defa bunun dışında hemen şöyle bir fincan kulp modellemesine gidiyor da gibi gözüküyor arkadaşlar. Şunu biraz daha kalınlaştıralım, kendiniz de görün. Bakın şöyle bir fincan kulp modellemesine doğru gidiyor. Yani olayın özeti eğer hisse buradan 11 liraların üzerine kapatmaya başlarsa büyük ihtimalle 17 yolculuğu başlama ihtimali karşımıza çıkabilir. Bu aklımızın bir köşesinde bulunsun. Bunun dışında kısa vadede arkadaşlar düşeni kırmış. Ufak bir ne diyelim size alçalan üçgen var, alçalan takoz var. Bunu yukarıya doğru kırmış gibi gözüküyor. Bu da bizim için şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıkıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Son 4 gündürki hacimde takdire şayan. Yani hisse arkadaşlar 11 üzeri bizim için iyi. Aşağıda destek noktaları 9.18 Bollinger Bandı orta noktası desteği, fiyat desteğimiz 8.45'ler ve köprüden önceki son çıkışımızda 7.45 olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun, ellerinde olanlar için aslında bana göre biraz potansiyel olan bir hisse gibi gözüküyor. Ve gelelim diğer bir hissemize, Elit'e bakalım. Elit'te durum nedir, ne değildir diye. Şimdi Elit'te de arkadaşlar bir düşen trendimiz var. Düşen trendimizi yukarı kırmak için biraz daha zorlaması lazım. 34.80'ler bizim için yükseleni düşeni kırdığı için arkadaşlar yükseliş trendine girme ihtimalini arttırabilir. Hacimde bir artış olmadığı için biraz bizim için çok da olumlu mesaj vermiyor. Evet, yukarı doğru kırabilir ama bu kırmayı arkadaşlar düşen trend çizgisini hacimli bir şekilde yapması gerekiyor. Peki buradan arkadaşlar ilk dikkat edeceğimiz nokta ne? İlk dikkat edeceğimiz nokta bir defa şurada 34 60'ları 34-70'leri geçtikten sonra ilk etapta 39, arkasından da şurada çok sağlam bir direnç olan 47'nin üzerine atabilmesi lazım ki hissenin yeni bir ne diyelim hikayesi olabilsin, yeni bir ufuğa yelken açabilsin arkadaşlar. Bunun dışında aşağıdaki destek noktamıza baktığımız zaman da fiyat desteğimiz ilk etapta 30.41, arkasından 29.80 ve köprüden önceki son çıkışta 26.20'ler. Çünkü 26.20 lira aşağı doğru kırdığı zaman da 10.70 lira kadar hızlı bir şekilde girme potansiyeli var. Yani olayın özeti şu diyeyim arkadaşlar. Ben bunun 34 70 34.80 üzerine atmadığı sürece hacimli bir şekilde çok da kendi adıma girilebilecek bir hisse şu aşamada değil. Bakın elinde olanlar için demiyorum. Yeniden tekrar kar almak için uğraşanlar için pek de olumlu olduğunu ben kendi adıma düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda teknik olarak bununla ilgili herhangi bir belirteç yok. Dünya Holding'e baktığımız zaman Selçuk Gıda'da arkadaşlar bakın hızlı bir yükseliş vardı. İsmini değiştirdi Selçuk Gıda'dan daha sonra Dünya Holding'e döndüğünde. Buradan arkadaşlar 73 liradan hızlı bir şekilde 145 liraları gördü. Yaklaşık iki katına %100 bir artışla gerçekleştirdi. Şimdi burada bir hızlı çıkıştan dolayı da bir gap oluştu. Daha sonra bir sürü gap oluştu. Gapleri sırayla sindire sindire alıyor gibi gözüküyor. Burada tabii ki en yakın destek noktamız 73 lira civarı. Şimdi bunun dışında hissede yukarıda rahatlayabilmemiz için ilk etapta Bollinger Bandı'nın orta noktası olan 103 liranın üzerine çıkabilmesi lazım. Genel görüntü bu şekilde. Saatliğe baktığımız zaman da arkadaşlar saatte bir ufak bir daralma olmuş. Tepki hareketini gerçekleştirmiş. Bakın hem bu bölgede de Bollinger Bandı'nda bir daralma olmuş arkadaşlar. Tepki hareketini yukarı doğru gerçekleştirmiş gibi gözüküyor. Şimdi yine bir daralma var. Bu daralmayı da yukarı doğru gerçekleştirmiş. Şu anda bunları biz sadece tepki hareketi görebileceğimiz şekilde söylüyoruz. Tepki hareketinden çıkabilmesi için arkadaşlar onu da söyleyeyim, şu aşamada 114 liranın üzerine atabilmesi lazım diye belirtmekte fayda var. Yani iki tane kıstasımız var. 103 lira ve 114 lira şu tepe noktası arkadaşlar. Bunların üzerine atabilirsek güzel olabilir diye düşünüyorum. Aşağı destek noktalarımızı söyleyeyim. 89 tekrar söylüyorum arkadaşlar. 89 30 civarı, 73 25 civarı ve 48 civarı bizim için sağlam destek nokta olarak karşımıza çıkıyor. Bunlara özellikle dikkat etmenizde fayda vardır diye söyleyeyim. Şu aşamada benim girebileceğim bir hisse açıkçası benim çok da girebileceğim bir hisse değil. Bunu da belirtmekte fayda var. İyi günler diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.